Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Anadolu Efes, Aselsan, Türkiye Sigorta, Koç Holding, Türk Telekom ve Turkcell'i değerlendireceğiz. Anadolu Efes'e baktığımızda direnç bölgesi olan arkadaşlar 258.75'ten şu an red diyor arkadaşlar. Yukarı yönlü bir kırılım yapamadı. 50 günlük hareketli ortalama direnci ise arkadaşlar 260 lira. Çizdiğimiz direnç de aynı yere gelmiş bulunmakta. 50 günlük hareketli ortalama yarın ilerleyen, yani yarın ya da diğer günlerde eğer 260 liranın üzerinde 4 saatlik kalıcı mumlar kapatabilirse Anadolu Efes hedefimiz direnç bölgesi olan 304 lira olacaktır arkadaşlar Anadolu Efes'te. Anadolu Efes'ten sonra Aselsan'a bakalım. Aselsan'a baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi 67.30, destek 55 lira, 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 60.49, 60.49'un altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder. Ne zaman üzerinde mumlar kapatır arkadaşlar kalıcı 4 saatlik, o zaman hedefimiz direnç bölgesi olan 67.30 olur ama şu an Aselsan'da düşüş trendi devam ediyor. Şimdi Türkiye Sigorta'ya bakalım. Türkiye Sigorta'ya baktığımızda direnç 16.04, destek 12.30 arkadaşlar. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 13.10 arkadaşlar. Eğer 13.10'un üzerinde ilerleyen günlerde mum kapatabilirse Türkiye Sigorta yükseliş trendine geçebilir ama altında kaldığı sürece arkadaşlar düşüş trendi devam eder. Türkiye Sigorta'dan sonra Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'e baktığımızda destek bölgesi 192, 2 kırıldıktan sonra direnç haline geldi arkadaşlar. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise şu an 205 lira 80 kuruş. Eğer bunun üzerinde mumlar kapatamazsa Koç Holding'de düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Baktığımızda Koç Holding'de düşüş trendi ne zamandan beri devam ediyor? 14 Temmuz'dan beri arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor Koç Holding'de. Bakalım Koç Holding nerelerden dönecek? Türk Telekom'a bakalım şimdi de. Türk Telekom'a baktığımızda direnç 53.05, destek 44.74. Baktığımızda o da 50 günlük hareketli ortalamanın altında arkadaşlar. Düşüş trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalama direnç bölgesi 50 lira, 50 liranın altında kaldığı sürece arkadaşlar aşağı yönlü sert geri çekilmeler görebiliriz. Türk Telekom'dan sonra Turkcell'e bakalım arkadaşlar. Son olarak Turkcell'e de baktığımızda burada net görüyoruz. Direnç bölgesi 115.4, destek 95.50. 50 günlük hareketli ortalamadan arkadaşlar 9 Ağustos'ta red yemiş. Şimdi de 14 Ağustos'ta red yemiş arkadaşlar ve 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 105,2. Onun üzerinde mumlar kapatamadığı sürece arkadaşlar aşağı yönlü sert geri çekilmeler görebiliriz. Ne zaman ki onun üzerinde 4 saatlik kalıcı mumlar kapatır arkadaşlar, o zaman yükseliş trendine geçip direnç bölgesi olan 115.40'a doğru sert hareketler görebiliriz Turkcell'de. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.